Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere gün sofralarının vazgeçilmezi olan, misafirlerinize kolayca hazırlayabileceğiniz, aynı zamanda lezzetli ve renkli bir tarifle karşınızdayım. Dilerseniz kısırımızın yapımına başlayalım. Öncelikle dört çay bardağı ince bulgurum var. Bunları derin bir kaba alıyorum. Eğer güzel bir kısır yemek istiyorsanız kesinlikle ince bulgur kullanın. Ve üzerini geçecek kadar kaynar su ilave ediyorum. Bulgurlarımızın güzelce şişmesi için biraz fazla su ekleyelim. Kaşıkla karıştırıp üzerini kapatıyorum bulgurlarımın şişmesi için. Daha sonra iki adet orta boy soğanım var. Bunları rondoma ilave ediyorum ve rondodan geçiriyorum. Ben soğanlarımı ve salçayı kavurarak koyuyorum. Soğanlarımı bir tavaya alıp üzerine yarım su bardağı sıvı yağ ekleyip kavuruyorum. Soğanlarımı hafif pembeleşene kadar kavuruyorum ve üzerine bir yemek kaşığı domates salçası ve yarım yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum. iki dakika daha kavuruyorum. Evet, bu şekilde şimdi ocaktan alabiliriz. bir adet salatalık, üç adet yeşil biber, bir demet maydanoz ve bir demet dereotu var. Bunları sıra sıra doğruyorum. Evet, salatalığımız ve yeşilliklerimiz doğrandı. Üzerine iki adet orta boy domates de doğradım. Ben ayrıyetten kısıra turşu salatalık ilave etmeyi de seviyorum. Bu size kalmış. Turşularımı ince ince doğrayıp onları da ilave ediyorum. Evet, sıra hepsini birleştirmeye geldi. Kavurduğum salçalarım ve soğanlarım. Baharatlarım, bir adet limonun suyu, yarım fincan nar ekşisi, Yarım su bardağı zeytinyağı, Önce bunları güzelce karıştırıyorum. Bulgurlarınıza su az gelirse üzerine biraz daha kaynar su ilave edip tekrardan bekleyebilirsiniz bu malzemeleri katmadan önce. Eğer suyunuz fazla gelirse de biraz daha bulgur ilave edebilirsiniz. Doğradığım malzemelerimi de ekleyip tekrardan karıştırıyorum. Bu arada tarifimi beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bildirim zilini açarak yeni yüklediğim içeriklerimden anında haberdar olabilirsiniz. Kısırımı bu şekilde kek kalıbına döktüm ve böyle güzelce sunumunu yapmak istedim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.